Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'a giriyoruz. Brawl Stars'ta oyun oynuyoruz arkadaşlar. Ve şu an bekliyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öpüyorum. Ve şu an açılmasını bekliyoruz. Açıldı. Arkadaşlar bakın. Bu savaşı kazanırsam, tamam mı? Bu savaşı kazanırsam, tamam mı? Abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Abone olup like atıyorsunuz. Şimdi, ma şimdi maça giriyorum, tamam mı? Şöyle. Knockout iki seçtim. Yapamazsam da artık bir şey yapmıyorsunuz. Tamam. Hadi başlıyoruz. Tamam, şuradan gidelim ilk başta. Tamam beyler, siz onları halledin. Hop ıskaladı. Hop. Dur gel sen buraya gel. Kaçma. Kaçma kaçma kaçma. Hop işte bu. Evet. Bu kadar basit ya. Gel şuraya, dur kaçma. Allah ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Hayır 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 hayır. Hayır. Hadi be, yaparsınız. Beri yaparsın hadi. Hayır ya. Arkadaşlar bu turu kaybetmiş. Aha lan. Bir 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 bir. Hadi. Hadi lan. Oğlum yapamazsan senden ceza bak. Atsana lan. Hadi bekliyorum. Yaparsın yaparsın hadi. Yapamazsın oğlum senden. Hadi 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 hadi. Hmm. Hadi lan.
Arkadaşlar, şu an kazanmış bulunmaktayım. Video durdurdum çünkü bayağı bir uzun sürdü. Ve kazanıyorduk. Huhu. Arkadaşlar, like ve abone oluyorsunuz. Söz verdiniz. <laughs> Nasıl bir videodu yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkürler ve hoşça kal.